Yeniden merhaba. Dün bugün de TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den selamlıyoruz sizi ve 3. bölüme başlayacağız. 7 Ocak 2022 Cuma bugün saatlerde 9 oldu. Yine dop dolu bir gündemle karşınızdayız. Hoş geldiniz programa. Kazakistan başlığıyla başlayalım dün bugünün 3. bölümüne. Kazakistan'da 2 Ocak'ta başlayan protestolar sonrası başlayan gerginlik azalıyor sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Tokayev ülkede anayasal düzenin büyük ölçüde yeniden tesis edildiğini duyurdu. İçişleri Bakanlığı olaylarda 18 güvenlik görevlisinin öldüğünü, 748 güvenlik görevlisinin de yaralandığını açıkladı.
Kazakistan'da akaryakıt zammıyla patlak veren gerginlik sona eriyor. Cumhurbaşkanı Kasım Tokayev ülkede anayasal düzenin büyük ölçüde yeniden tesis edildiğini duyurdu. Kazakistan İçişleri Bakanlığı da Almatı'da 3000 kişinin gözaltına alındığını, devlet kurumlarına ait tüm binaların kontrol altına alındığını açıkladı. Bakanlık olayların bilançosunu da açıkladı. Buna göre 18 güvenlik görevlisi hayatını kaybetti, 748 güvenlik görevlisi yaralandı. Olaylara dair Kazakistan Dışişleri Bakanlığı da bir açıklama yaptı. Açıklamada silahlı saldırıların yurt dışında eğitilmiş teröristlerce düzenlendiğine vurgu yapıldı. Bağımsız Devletler Topluluğu bünyesindeki Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütüne bağlı askerler de Kazakistan'a gelmeye başladı. Barış gücü Rusya, Belarus, Ermenistan, Tacikistan ve Kırgızistan askeri birliklerinden oluşuyor. Türk Devletleri Teşkilatı da Kazakistan'a destek vermeye hazır olduğunu duyurdu. Avrupa Birliği Komisyonu yaptığı açıklamada Kazakistan'ın egemenliğine saygı duyulması gerektiğini vurguladı, diyalog çağrısı yaptı. ABD Dışişleri Bakanı Antony Blinken anayasal kurumlara ve medya özgürlüğüne tam desteğini yineledi. Beyaz Saray ise gelişmelerin yakından izlendiğini duyurdu. Rusya Dışişleri Bakanlığı da Kazakistan'da yaşanan olayları örgütlü dış müdahale olarak değerlendirdi. Çin Dışişleri Bakanlığı ise Kazakistan'da yaşananları ülkenin iç işleri olarak yorumladı.
Türkiye, Kazakistan'daki gelişmeleri yakından takip ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu kapsamda Kazakistan başta olmak üzere Azerbaycan, Özbekistan ve Kırgızistan liderleriyle telefonda görüştü. Bölgedeki son gelişmeleri ele aldı. Görüşmelere ilişkin İletişim Başkanlığı'ndan bir açıklama yapıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Türk Devletleri Teşkilatı dönem başkanı olarak Kazakistan'daki gelişmeler hakkında teşkilat üyesi ülkelerin liderleriyle ayrı ayrı görüşmeler yaptığı ifade edildi.
O açıklamaya göre Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'le görüşmesinde Türkiye'nin Kazakistan'la dayanışma içinde olduğunu ifade etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Aliyev, Kırgızistan Cumhurbaşkanı Caparov ve Özbekistan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev'le görüşmelerinde ise Kazakistan'ın istikrarına vurgu yaptı. Kardeş Kazakistan'ın diyalog yoluyla bu sorunu aşacağına emin olduğunu ifade etti. Türk Hava Yolları Kazakistan'a yolcu seferlerini 9 Ocak'a kadar durdurdu. Türk Hava Yolları yetkilileri Kazakistan'da yaşanan olaylara dikkat çekti. Bu ülkede yaşanan protestolar nedeniyle planlı tüm seferlerin 9 Ocak'a kadar durdurulduğu belirtildi. Türk Hava Yolları yetkilileri olayların yakından takip edildiğini, seferlerle ilgili kararın ilerleyen günlerde verileceğini duyurdu.